Bugün hep beraber Kuromi'yi arayacağız. Arkadaşlar şu anda My Melody'nin evinin önündeyiz. Ama My Melody ile Hello Kitty'ye ulaşabilmemiz için önce Kuromi'yi bulmamız lazım. Etrafa iyi bakıyorum. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Aa, bu ne? Adam var burada. Kayboldu. Nereye gitti? Şurada bir tane tabela var. Tabelaya doğru gidelim. Koşamıyoruz bu arada. Beni özlemedin mi? Onu yazan kim bilmiyorum ama aşağıya doğru inelim. Önce bir şeyler yememiz lazım çünkü çok acıktık. Burada bir tane daha tabela var. Tabelaya doğru gidiyorum. My Melody mi? Hep tatlı ama ben daha havalıyım. Kuromi? Bunu yazan Kuromi mi? Aa! Yaratık yaratık. O ne arkadaşlar? Tavuğa bir şey oldu. Tavuk da gitti geldi. Kapı tıklama sesleri geliyor. Ne oluyor burada ya? Bir tane daha tabela gördüm şurada ama koşamıyoruz. Çok dikkatli olun. Etrafta bir şeyler görürseniz yorumlara yazın. Beni mi bulmak istiyorsun? <laughs> Haha, güldürme beni yazmış. Nasıl yani? Seni bulmak istiyorum. Biraz daha ilerleyeceğim. Nerede bulabiliriz bilmiyorum. O ne? Bir ses duydum. Bu ne? Adam var. Adam var arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor, gelme gelme gelme. Gelme. Yine My Melody'nin evine geldik. O ormana gitmemiz lazım. Orada bir şeyler var. Bizim ilerlememizi istemiyorlar fark ettiyseniz. Biraz önce de buradan geçtik ama böyle bir tabela yoktu. Hello Kitty burada olsaydı çiçek dikerdi. Ben mi? Gizlerim demiş. Çiçek dikerdi. Şu an çiçek mi aramamız lazım yani? Ay yok, bu taraftan gelmeyeceğim. Her taraftan gitmemizi istiyorlar. Bu girdiğimiz en korkunç evren arkadaşlar. Sürekli bir şeyler tarafından korkutuluyorum. Kuromi'ye ulaşılmamı istemiyor. Çiçek, aha! Tabela. My Melody mi? O pembe fiyonk takarken ben geçitler açarım diyor. Bu ne demek? Geçit mi bulmamız lazım? Etraftan çok değişik sesler geliyor. <gasps> Çok değişik şu anda. Yine tabela bulduk. Tatlı tatlı yürümeyi bırak diyor. Kuromi? Kuromi mi bunu yazıyor ya? Ben anlamadım. Ormanın sonuna kadar cesaretin varsa gel. Ormanın sonu diyor. <gasps> Kedi miyavlıyor. Ormanın sonu. O ne? Arkadaşlar Kuromi'nin evini bulduk. Ama çok değişik sesler geliyor şu anda. Biri beni takip ediyor. Arkamda şu anda biri beni takip ediyor. Kuromi'nin evine gitmemiz lazım. Çok dikkatli bir şekilde gidiyorum. Çok tatlı değil mi bu arada evi? Tam kendisi gibi. Biz buralardan çok dolaştık ama My Melody'nin evi dışında hiçbir şey görmedik. Buranın kapısı nerede acaba? Şöyle arkada olabilir mi? Bu tarafta değil. Nerede kapısı? <gasps> Buldum. Burada. Giriyoruz. Hazır mısınız? Giriyorum. <gasps> Bu arada çok güzel evi. Bakar mısınız tam? <gasps> Arkadaşlar kuromi mi ya? O neydi ya? Çok korkutuyorlar bizi. Yukarı çıkacağım. Oo, bir şey söyleyeceğim. Dizaynı çok güzel. Burada bir şey var yukarıda. Dikkatli bir şekilde çıkalım. Aynen. <laughs> Kuromi bizle dalga geçiyor şu anda. Buraya çıkıyorum. Bu ne? Burası sanırım Kuromi'nin yatak odası. Bakın yatak var burada. Etrafta bir şey gözükmüyor değil mi? Bir tane sandık var. Yazan Kuromi. Gülücük var. Bu arada çok fazla kitabımız birikti. Bakar mısınız? Hemen okuyorum. My Melody yastıkların altında saklanırdı. Ben anahtarları saklarım. Anahtar mı? Yastıkların altı mı? Bir şey söyleyeceğim. Bunlar yastık galiba. Bunu mu kırmamız lazım? Şu anda bir şey gözükmüyor. Yastıkların altında bir şey yok. Şuradan ineceğim. Dışarıda bir şey görüyor musunuz? Burası sanırım arkası. Çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi gece değil miydi? İçeriden baktık camdan, geceydi. Kuromi'nin yastıklarını kırdık ama altında hiçbir şey çıkmadı. Anahtarlar nerede acaba? My Melody yastıkların altına saklanırdı diyor. Yani mantık olarak yastıkların altında olacağını düşündüm ama maalesef hiçbir şey çıkmadı. Şu ne? Şurada da bir tane tabela var. Yatağımı kırmanın bedelini ödeyeceksin diyor. Ben senin yatağını kırmadım ki. Nereye gitmemiz lazım? Şöyle ilerliyorum. Kedi miyavlıyor. Gülüş sesleri de geliyor. Şurada bir tane daha tabela var. Ben Kuromi'yim. Tatlı sonlar bana göre değil. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kuromi aslında My Melody'yi kıskanıyor. Aralarında bir rekabet var ama çok tatlı bulduğu için kıskanıyor. Birazcık asi bir karakter Kuromi. Bu yüzden bizde dalga geçiyor olabilir. Burada da tatlı sonlar bana göre değil dediğine göre birazcık Kuromi gibi düşünmemiz lazım. <gasps> O ses ne? Şuraya doğru gideceğim. Ay dur dur tavuk. Ya tavuk <laughs> ya. Ya yürü git yürü git. Of, ses gelince çok korktum. Tavuktan bir şey olacak sandım. Şu yukarı doğru gitmemiz lazım. Şimdi tatlı olmayan bir şey. Karanlık ortamlar hiç tatlı değil mesela. Gerçi ben geceyi daha çok severim ama sanki... Hay dur ya, her girişimde ses geliyor. Burada bir şeyler var mı? Şurada <gasps> meşale var. Creeper da var ama ya. Creeper yürü git yürü git. Arkadaşlar bakın burada redstone meşaleleri var. Yukarı doğru çıkıyor. Şurada bir tane bir şey gördüm ama. Burada da var. Bir tane sandık buldum. Yazan kurum, bir tane daha kitap bulduk. Buranın daha devamı yok sanırım. Buradan çıktıktan sonra okuyacağım.
Bağırış sesleri geliyor. Beni bulmuş olabilirsin ama bu daha başlangıç. Kapı tıklama sesi geliyor. Yukarıdan kapı tıklıyor. Bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Arkadaşlar Kuromi'yi bulduk mu? Bir yerde Kuromi'yi mi gördük? Karnımız acıktı. Domuz kessek. Ay bu da yaratık oldu. Bu da yaratık oldu. Biz aç kaldık. Şurada bir tane tabela var. Senin zaaflarını biliyorum diyor. Gülücük var. Benim zaafım aç kaldığım için yemek aramam mı? <laughs> Hep aç bir insanım. Ay geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hayır, hayır, hayır. Öldük. Ya domuz ya. Domuz ya. My Melody'nin oraya kadar geri döndük ya. Buradan nasıl bulacağız şimdi? Ben yerini unuttum. Biz hep var ya açlıktan kaybediyoruz. Bunu görmüştük. Benim zaafımı biliyorsa ben de onun zaafını biliyorum. My Melody'yi çok tatlı buluyor. Yani tatlı şeyler onun zaafı. Özellikle çilekli pasta gibi. Sürekli böyle değişik değişik sesler geliyor. <gasps> Kapı tıklama sesleri geliyor. Şöyle birazcık ortalığa çıkalım da etrafta bir şeyler varsa görürüz. Şurada bir tane daha tabela var. Benden ipucu bekliyorsan biraz uğraş. Kuromi. Şimdi arkadaşlar My Melody ile Hello Kitty'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. En son bir tane mağarada olduğunu düşünüyorduk. Ama bakın kedi miyavlıyor. Ama bence Kuromi onları mağaraya götürmüş olamaz. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Kuromi her ne kadar My Melody'yi kıskansa da bunu yapabilecek cesaret olduğunu sanmıyorum. Çünkü sonuçta arkadaşlar. Ezeli rakip gibi dursalar da onlar arkadaş. O yüzden bilmiyorum. <gasps> Şurada bir tane daha bir şey var. Ben Kuromi değilsem ne olacak diyor. <gasps> Etrafında redstone tozları da var. Yoksa kuromi.exe mi? O zaman Kuromi'yi de ele geçirmişler. <gasps> Korkudan klavyeyi rastgele tuşlara bandım bu arada. Yani Kuromi'yi de mi ele geçirdiler? Yok artık. Şurada bir tane daha tabela gördüm. Hello Kitty olsa şimdiye pes ederdi. Sen ne yapacaksın? Ben Hello Kitty değilim. Yani bu pes etmeyeceğim demek. Ama ne yapmamız lazım? Şimdi elimizde iki tane kitap var. Bir tanesinde yastıkların altına saklanırdı. Ben anahtarları saklarım diyor. Yani bizim hala bir tane anahtara ulaşmamız lazım. Bir tane tabelada da geçitten bahsetmişti. Yani geçit olabilecek bir yer bulmamız lazım. <gasps> Bakın kedi miyavlıyor. Bunların hepsini değerlendirdiğimizde My Melody.
My Melody'nin eviyle mi alakalı yoksa? My Melody yastıkların altına saklanırdı diyor. My Melody'nin yatağının orada bir şeyler olabilir mi? Bu tarafa doğru gideceğim. Eğer ki doğru değerlendirirsek My Melody'nin evi aslında bir geçit. Ya bu çok önemli bir detay. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz Hello Kitty'nin köyünü bulduk ama Hello Kitty'nin evini de bulmadık. Ama köyünü bulduk. Yani orası doğduğu köydü. Ama şu anda kaldığı evini hala bilmiyoruz Hello Kitty'nin. Bu da çok gizemli bir şey. Bu arada neredeydi My Melody'nin evi? Şu taraflardan gelmiştik. Aynen bakın şu tabelaları görmüştük. O zaman doğru yoldayız. Önüme kesebilecek hiçbir hayvan da çıkmıyor. My Melody'nin evine yaklaştık. Arkadaşlar My Melody'nin evine geldik. <gasps> Kuromi! Kuromi vardı. Birazcık geri alın. Şurada Kuromi vardı. Çok dikkatli gitmemiz lazım ama artık koşamıyorum. Arkadaşlar Kuromi içerideyse kuromi.exe. Bakın her kuromi.exe dediğimde yaratıklar çıkıyor. O zaman içeride kuromi.exe miydi? Arkadaşlar ben şu an... Arkadaşlar haftaya pazar çok büyük bir sürprizim var. Bu videoyu burada bırakıyorum. Eğer ki devamını istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.